Çocuklar merhaba. Bu haftaki konumuz arkadaş ilişkileri. Hepinizin birçok arkadaşı var ve düşündüğünde bazı arkadaşlarınla daha iyi anlaşabilirsin. Bazı arkadaşlarınla daha fazla tartışabilirsin. Bazen bir arkadaşınla iyi zaman geçirirken, iyi anlaşırken başka bir zaman aynı arkadaşınla anlaşamayabilirsin, tartışabilirsiniz. Önemli olan bir arkadaşınla problem yaşadığında bunları konuşarak çözmeye çalışmaktır. Ee, arkadaşlarınla anlaşamadığın durumlar her zaman olabilir ve bu çok normaldir. Ee, ama böyle durumlarda küsüp konuşmazsan ya da kötü kelime kullanırsan, zarar verirsen, kaba davranırsan, dalga geçersen o zaman problemi çözemezsin. Daha önce de bahsettiğim ben dilini kullanarak problemi çözmeye çalışabilirsin. Bir örnekle hatırlayalım ben dilini. Neydi ben dili? Ee, önce problemi söylüyorduk, ardından hangi duyguyu hissettiğimizden bahsediyorduk karşımızdakine. Örnek verelim. Örneğin sırada e, bir arkadaşın önüne geçti ve sen de bu durumdan rahatsız oldun, öfkelendin bu duruma. Arkadaşın önce sorabilirsin. Neden önüme geçtin? E, ve ben dilini kullanabilirsin ardından. Sırada önüme geçtiğin için gerçekten çok öfkelendim. E, lütfen yerine geç şeklinde konuşarak o problemi çözmeye çalışabilirsin. Bazen hata yapabilirsin, sen de arkadaşın da. Eğer sen hata yaptıysan öncelikle hatanı fark edip arkadaşından özür dileyebilirsin ve e, tekrar aynı hatayı yapmamaya çaba göstermelisin. Bazen arkadaşın hata yapabilir. E, burada da eğer arkadaşın yaptığı hatanın farkındaysa affedici olmaya çaba göstermelisin sen de. Ve arkadaşına fırsat vermelisin kendisini affettirmesi için. Çünkü herkes hata yapabilir. Burada önemli olan hatayı tekrarlamamaktır. Tabii ki bazen her yolu denemene rağmen problemi çözemeyebilirsin. Bazen arkadaşın seni anlamayabilir. Sen arkadaşını yanlış anlayabilirsin. Ya da arkadaşın seni kızdırmaya, üzmeye çalışıyor olabilir maalesef. Böyle durumlarda mutlaka bir yetişkinden destek almalısın. Eğer okul dışındaki arkadaşlarınla problem yaşadıysan ve çözemediysen ailenden, güvendiğin büyüklerden yardım isteyebilirsin. Eğer okuldaki arkadaşlarınla bir problem yaşadıysan ve çözemediysen öğretmenlerinden, rehberlik servisinden yardım istemelisin. Konuşarak, birbirinizi anlamaya çalışarak, birbirinizi dinleyerek bütün problemleri çözmeye çalışabilirsiniz.
Uzaktan eğitim sürecinde de arkadaşlarınızla, okuldaki arkadaşlarınla problem yaşayabilirsin. Çözemediğin durumlar olabilir. Bu problemleri nasıl çözeceğin konusunda psikolojik danışma ve rehberlik servisinden her zaman yardım isteyebilirsin.